Beyat'ın kanalında FIFA oynuyor Beyat.
<laughs> FIFA oynuyor Berat. FIFA çıkıyorum bugün. 8. bölümü çıkıyorum. Yanımda da Onur var.
Az sonra ben de çekeceğim.
Kıskanıyor işte.
Şarjım bitti de.
Hiç video atmıyor ya.
Hangi video istediğinizi yazın, ben atayım.
FIFA, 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 FIFA. Onur gibi FIFA.
Benim annem ne fişne değil, fişne fişne. Amcam da pilav. Pilava pilav. Pilav diyor.
O şey ne yaptın? Kaykayın içine.
O ya haşat oldu ya kaykayın içi.
Sen kolin de vardı. Ne oluyordu kolye?
Onu çöpe attım ben ya. Arkadaşlar, arkadaşlar Beyat'ın götürse. Çöp çöp.
<laughs> Ezeytin çöp.
Sana çekmişim.
Hemen başlıyoruz. Bu ne ya?
Sanki sanki.
Ya Onur.
Efendim. Arkadaşlar reklamı durdu, reklamı. Onu tut.
Hemen başladık.
Açık bacağım. Videoyu başlattım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Aha alamadı topu.
Yanımda bir tane özürlü vardı. <laughs>
Şans çek. Ha bu şalağı çekmişim ya. Kafasını itikledim şu an ha.
Başım sen yüzüne yiyeceğim al.
Aa, yedi golü.
Evet.
Yedi golü. Yedi golü. Yedi. Kayım ben.
Ha, hemen başladık.
Arkadaşlar gol yedi. Ezik ezik. Ezik be ya. Ezik be ya.
Hep Onur'un yüzünden gol yedim. Bak şu işe bak, şu işe. Şu işe. Helal sana gol yedi pıs ya.
Ya.
Kaçırdı. Vallahi döveceğim ben bunu ya.
Gol yedi. Ne oldu? Gol yedi. Aa, şöyle şey.
Şu işe.
Bir gol daha yemeye hazırdı Berat. Evet, devam ediyor. Evet. Ne o adamın adı?
Suarez.
Suarez. Evet, Suarez.
Suarez değil mi şu anda? Onu kaçırdı ya öyle.
Yemedi kale. Dua etmiştim içimde.
Bak şimdi gol. Ah, asla bombe.
Değil. Değil. Değil.
Ah.
Değil.
Ah. Şimdi gol gelecek.
Değil. He.
Gol gol diye bağıracağım bak şimdi.
Değil.
Asla bombe.
Değil.
Çık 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 onu çık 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 çık.
Pas ver ona.
Kale. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Onur gibi bebeler nereye vuruyor ya?
Bastır bakayım kafama.
<laughs> Ben de enayiydim zaten öyle.
Ne diyorsun?
Açın. <laughs>
Bir gol daha yesem ya.
Sana hazır.
Sen hep yeme taraftarısın ha. Atma taraftarı değil. Aa, ilk 5 doldu ya. Uzatma da verdim ben de.
Vermediydi.
Aa, bitti.
Vallahi bitmedi. İlk yarı.
Biliyorum.
Arkadaşlar işte maçtan anlamayın.
Ya ilk yarı işte bitti.
Enki ben.
Sana çekmişim maçtan anlamamak tarafı. Arkadaşlar Berat'a bir laf satmışım. Zor olmuş. Şelak amına başlayacağım şelak. Şelak amına başlayacağım şelak.
Böyle bir zoplatacağım.
Yok video senin ağzını burnunu
Arkadaşlar bana bebeşi bir lafları ediyor.
Bir gol daha yeseydi ya.
Ben yemem atarım.
Kesin. 2-0 kimdi ya? Allah Allah.
Onur hatırladım, biz seninle maç yaptığımızda 5-1 miydi? Bakın şunu şeye bakın şunu şeye.
Tabii ya 5'tim ya.
5-1 ben yenmiştim galiba.
Neyse tamam haydi.
<laughs> Hemen konuyu değiştiriyor. Şunu şeye.
Arkadaşlar hadi.
Mbappe. Ne gülüyor? <laughs> Arkadaşlar bu gülme özürlüsü.
<laughs> Sana çekmişim.
Adam kornerden taç kullanıyor.
Sana çekmişim.
Bak onu ben bak video çekerken böyle yapmıyorum. Sen kullanacağın tacı.
Az göreyim daha şunu. Ana gol yediler. Gol yediler. Arkadaşlar gol yediler.
Olur döner gideyim arkadaşlar.
Şey oldu. Telefonum şey oldu.
Şey olmuş. <laughs> Şimdi yastık fırlatın.
Abla mesela. Tamam mı lan sana?
Aa, gol yiyeyim, gol yiyeyim.
Yedin mi?
Yemedim. Son anda kaleci.
Bana vuranın Allah tüm ceza.
Ben oturacağım, oturacağım.
<laughs>
Bakayım. Bakayım.
Bak bakayım.
Allah'ım inşallah gol yer.
Sus adam sen ağzını açma.
Allah'ım hadi. Hadi Allah'ım yapabilirsin.
Atmaya gidiyorum ben.
Aha aldı.
E şurada şey ben de bura aldı. Adama şut çekemedim ya. Koyuyor yerine koyuyor. Ne olur acımı. Var bir gol atalım. Adamın yok defansta geçirmiyorlar ya. <laughs> Sen bir çekelim bak mesela ne yapacağım. Nam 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 nam. Uy. Ne yapıyor adama? Asa. Lan salak.
Gol! Su! Su!
<laughs>
Gol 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 gol. Arkadaşlar yeniliyoruz.
Şimdi ben yani yemez miyim ulan? <laughs> 5 defa başladım bir oyuna. <laughs> Adam bir kere başladı. Ya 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 ya. Ne yapıyor hocam ya? Ya şurada şey. Ha gol attı. Gol attı. Gol, gol. Adam kendi kalesine attı. Gol attı. Gol attı. Adam kendi kalesine attı. Şöyle şey gol attı. Arkadaşlar öleyim ben de abur. Şunun ölmesi için bir tane <laughs> abone olun. <laughs> Çimcikli şu anda abi. Yataktan attı. <laughs> Felç kaldı. Adam kendi kalesine bir tane daha atıyordu. Ya aynı mı güvenin? Arkadaşlar size gerek videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar kanala abone olun. Bir tane Fatih okuyayım ben. Şimdi tuttum çubuğu beklesin. Şimdi tuttum çubuğu. Ha, geleyim buraya.